Selam.
Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Ne gibi?
Beni dinlemeniz gerekiyor.
Neden?
Çünkü bana bu konuda söz verdiniz. Yani tam olarak söz mü verdiniz ben orasını hatırlamıyorum da. Beni dinlemediğinize pişman oldunuz. Sonra ta nerelere geldiniz özür dileme.
Tamam, tamam uzatma, anladık. Seni dinliyorum.
Öyle küt diye seni dinliyorum demek de olmuyor canım. Hem ben unuttum şimdi ne söyleyeceğimi.
Peki ben ne yapabilirim? Bütün gün burada senin kelimelerini toparlamanı bekleyemem.
Aa, şuracıkta oturup iki dakika konuşsak.
Vaktim yok. Günlük rutinimi bozamam. Ama biraz beklersen konuşabiliriz.
Ne kadar biraz mesela?
İlk önce sporumu yapıp duşumu alacağım. Sonra akşam yemeğimi hazırlayıp yiyeceğim. Yemekten sonra konuşuruz. Ha. Süreci hızlandırmak istersen yemeği sen yapabilirsin. Hem dünkü hezimeti atlatmak için sana fırsat olur.
Evet, seni dinliyorum Hayat.
Şimdi şöyle Murat Bey.
İş dışında beye atalım.
Evet tabii Murat. Unutmuşum yani Murat. Neyse işte.
Yemek yiyebilirim değil mi? Seni bozmaz yani.
Hayır. Bozmaz anlamında hayır. Tabii ki yiyebilirsiniz.
Yanak kızarmasına su iyi gelmez. Zamana bırak.
Sunu arayıp Didem geldi deyince...
Suna kimde?
Şirkete gelmişti yakın arkadaşım, hatırlarsınız. Aynı zamanda kuzenim.
Kuzenim.
Evet neyse. Didem'in geldiğini duyunca ne yapacağım bilemedim. E, şaşırdım haliyle. E, eve de dönmem lazımdı. Aklıma ilk geleni söyleyiverdim işte.
Didem'in gelişini neden saklamak zorunda hissettin kendini?
Çünkü özür dilemeye geldiğini bilmiyordum. Arıza çıkarmaya geldi sandım. E, size de söylersem siz de meseleye dahil olurdunuz yüksek olasılıkla.
Ki olurdum.
Benim yüzümden tartışmanızı istemedim.
Tamamen iyi niyetli nedenim vardı yani.
Aynen.
Ertesi günde durumu izah etmek yerine söylediğin yalanı sürdürmek zorunda hissettin kendini.
Öyle oldu.
Ama bu gözümün içine baka baka yalan söylediğin gerçeğini değiştirmez değil mi?
Değiştirmez.
Bak, ben hayatla ilkeleri sayesinde başa çıkabilmiş bir adamım. Bu insanların hoşuna gitmez ama böyle. Büyük bir iş dünyasının içindeyim ama küçük bir dünyam var benim. Aile, iş ve ilkelerden oluşan bir dünya.
Anlıyorum.
Anlamıyorsun. Laubalilik ve amatörlük dışında yalan da hoşuma gitmez. Hatta yalan söyleme ihtiyacı duyan insanlar bana korkak ve zavallı gelir. Daha fazla devam etmeyeyim istersen.
Hayır, etmeyin. Bu sefer gerçekten anladım çünkü. Kusura bakmayın, ben vaktinizi aldım. Biliyorum hiçbir anlamı olmayacak. Ama özür dilerim. Hayatım boyunca çok az yalan söyledim ben. Ben düşündüğünüz kişi değilim derken de kastettiğim buydu. Mecbur kalmasam bana hiçbir güç yalan söyletemezdi. Gerçekten devam etmenize gerek yok. Çünkü ben kendimi yeterince dövüyordum.